Merhabalar. Aracın ikinci deposunu da bitirdim. Üçüncü depo dolumunu gerçekleştirdim. İlk depoda ortalama altı nokta dört litrelik bir tüketim ortalamasını yakaladım. İkinci depoyu doldurmaya giderken petrol istasyonuna altı yüz yirmi iki kilometrelik menzille girdim. Ee, otuz sekiz nokta seksen sekiz litrelik bir yakıt alımı oldu. Deposu kırk iki litre bu aracın. üç litre gibi bir depoda yakıt var demektir bu da. O yakıtla birlikte de totalde altı yüz altmış altı yüz yetmiş kilometrelik bir menzile sahip olacağını gösteriyor. İkinci depo dolumunu ise altı yüz yirmi iki kilometre ile yapmıştım. Üçüncü depoya kadar bin üç yüz kırk dört kilometre ile girdim petrol istasyonuna. Gene altı yüz yirmi iki kilometrelik menzili ayarlamak istedim. Bunda da ortalamam altı nokta altı litre oldu. Bu sefer de kırk litrelik bir yakıt aldım araca. İçinde iki litre gene var. Ee, bu sürüşle o sürüş arasındaki fark, ilk depoda hmm, seksen ikilik hız limiti olan yerde seksen doksan arası gittim. yüz on limiti olan yerde de yüz on yüz yirmi arasında bir sürüş yaptım. İkinci depoda bu hızları bize biraz arttırdım. seksen ikilik olan yerde doksan yüz civarı gitmeye çalıştım. Ee, yüz on limiti olan yerlerde de yüz yirmi yüz otuz civarında gittim. Ortalama altı nokta altı çıktı bu şekilde. Biraz fazlalaştı. Ara ara aracı test ettim daha yüksek hızlarda. Üçüncü depoda daha hızlı sürüşlerle test edeceğim gibi duruyor. Ortalamam benim böyle altı buçuk gibi. Bu biraz artabilir, azalabilir. Yani sürüşe bağlı olarak ama altı yedi arası gibi görünüyor şu an. Yapacağınız hıza göre, sürüş tarzınıza göre.